Gençler merhabalar. Kaldırma kuvvetinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Daha önce de söylemiştim. Bu videoda sadece ve sadece soru çözeceğiz. Yeni bir misafirimiz var, mikrofonumuz var. Rengarenk, güzel güzel, ışıl ışıl. Bir de daha önce yapay zekanın hazırladığı o ses, boğuk ses. Çünkü yüz yüze olan öğrencilerim benim normal sesimi biliyorlar. Hocam sesiniz biraz boğuk geliyor diyorlardı. Artık daha net geldiğini düşünüyorum. İnşallah gitgide böyle sizlerin de desteğiyle, sizlerin abone olmasıyla gitgide sistemimizi düzelteceğiz. Daha da güzelleştireceğiz ve fazla uzatmadan sorulara geçelim. İlk sorumuzla hemen başlıyoruz. Eşit hacimli X ve Y cisimleri içinde birbirine karışmayan farklı öz kütleli homojen K ve L sıvıları bulunan kaba bırakıldığında denge durumları şekildeki gibidir. Şimdi baktığımda arkadaşlar buna göre hangisi doğrudur demiş. Kaldırma kuvveti neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı G değil mi? Dolayısıyla eğer bunlar eşit hacimli ise o zaman batan hacimleri aynı. Dolayısıyla sıvının öz kütlesi büyük olana daha fazla kaldırma kuvveti uygulanır. Yani burada baktığımda DL büyüktür DK değil midir? Yani L'nin öz kütlesi K'dan daha büyüktür. Dolayısıyla Y'ye etki eden kaldırma kuvveti yani Fy Fx'ten daha büyüktür. Ayrıca ben burada baktığımda Y'nin öz kütlesi X'ten daha fazla değil midir? Hacimleri aynıysa o zaman demek ki Y'nin öz kütlesi X'in öz kütlesinden fazladır. Zaten ne biliyoruz? Askıda kalan cisimlere etki eden kaldırma kuvveti ağırlığı kadardı. Dolayısıyla Y'nin kaldırma kuvveti fazlaysa demek ki ağırlığı da yani kütlesi de fazladır. Hemen şimdi bakalım, cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri birbirine eşittir. Zaten bunu orada bulduk. Böyle bir şey yok. X cismi Y'den daha hafiftir. Doğru mudur? Bak şurada bulduk. Doğrudur. X cismine etki eden kaldırma kuvvetinin büyüklüğü Y'den küçüktür. Zaten 2 ile 3 neredeyse aynı şıktır. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3'tür. Eşit hacimli kendi içlerinde türdeş K ve L cisimleri içinde homojen sıvı bulunan kaba bırakıldığında denge durumları şekildeki gibi oluyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi gençler baktığımda bunlar hacimleri eşitse o zaman ben şunu diyebilir miyim? Bakın K'nın üst tarafı ince, alt tarafı kalın. L'nin üst tarafı kalın, alt tarafı ince. Dolayısıyla ben eğer K'nın üst tarafına V dersem şuraya 3V diyebilir miyim? Çünkü 2 kat değil de 3 katı alalım kap genişlediği için. Burası da V ise şurası 3V. Batan hacimle orantılı ben kaldırma kuvveti var diyorsam şurası 3F, şurası F midir? Çünkü sıvılar aynı. Dolayısıyla yüzen cisimlerde kaldırma kuvveti ağırlığı kadar olduğu için burası 3G ise burası da G midir? Hacimleri eşitse o zaman ben buna 3D, buna da D diyebilirim. Cisimlere etki eden kaldırma kuvveti birbirine eşittir. Yanlış. K cismine etki eden kaldırma kuvveti L'den daha büyüktür. Doğru. K cismine etki eden kaldırma kuvveti kendi ağırlığından küçüktür. Hayır, ağırlığı kadardır. Dolayısıyla yanlış ve cevabımız yalnız 2 olacak.
Dikdörtgen prizması biçimindeki K ve kesik koni biçimindeki L cisimlerinin birbirine yapıştırılmasıyla elde edilen özdeş nesneler homojen bir sıvıda yüzerek şekildeki gibi dengededir. Buna göre K ve L ilgili kesinlikle doğrudur. Şimdi dostum bak şurası ne? Normalde buna etkeden kaldırma kuvveti ne kadardır yüzen cisim olduğu için? GK artı GL'dir. Aynısını bak şuraya da yazabilirim. GK artı GL bunun içinde geçerlidir. FK buna etkeden kaldırma kuvvetine. Dolayısıyla kaldırma kuvveti neydi? V batan D sıvı G. Benim kaldırma kuvvetim değişmemiş değil mi? GK artı GL. Dolayısıyla sıvı değişmiyor. G değişmiyor yer çekilmesi. Dolayısıyla batan hacmi de değişmeyecek. Yani bu ne demek oluyor? K ile L'nin hacimleri birbirine eşittir. Bu kesin. Ağırlıkları birbirine eşittir demiş. Bilemem. Her ikisi de yüzen cisim. Dolayısıyla bilmiyorum. Öz kütleleri eşittir. Bunu da bilmiyorum. Çünkü yapışmış gene yapıştıkları için bunlar artık tek cisim gibi davranabilirler. Dolayısıyla bunda ben kesin bir şey diyemem. Dolayısıyla cevabı yalnız 2 olacak. Şimdi gençler bu tip bir soru karşınıza çıktı. Demiş ki K cisim var. Sonra üstüne L konuluyor. Sonra M konuluyor. Bunların ağırlıklarını sıralayın demiş. Şimdi ben ne biliyorum? Yüzen cisimlerde kaldırma kuvveti ağırlığı kadar değil miydi? V batan da FK ile orantılıydı. Dolayısıyla ben burada bak tek bölme batmışsa ben bunun kaldırma kuvvetine F dersem ağırlığı da gene F kadar değil midir? Çünkü kaldırma kuvveti ağırlık kadar da yüzen cisimlerde. Burada bak batan cisim ne olmuş? Batan hacim 2 bölme olmuş. Yani 2F oldu. O zaman buranın ağırlığında 2G diyelim. Buranın ağırlığında ne var? Aşağı dikkat edin. GL artı GK var. Dolayısıyla L'nin ağırlığı ne oldu? G kadar oldu. Burada ne yapmış ama? Burada 3 bölme batmış. 3 bölme batmışsa 3F'tir. Yani 3G ağırlığı var. G K'ydı. O zaman M 2G olacak. O zaman ne oldu? M büyüktür K eşittir L'ye. Yani cevabımız ne oluyor? Bakalım M büyüktür K eşittir L'ye. E şıkkı oluyor. Eşit hacim bölmeli X cismi D öz kütleli sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. Cisimlerin üzerine Y cismi yerleştirdiğinde 3D öz kütleli bir sıvı içerisinde şekil 2'deki gibi dengeye ulaştıklarına göre X, Y'nin kütleleri oranı nedir? Şimdi dostum bak. Burada batan hacim de V. Öz kütle D, G. Buna etki eden kaldırma kuvveti bu kadar. Yani Fx eşittir V çarpı D çarpı G. Bu yüzen cisim mi? Dolayısıyla bunun ağırlığı da aha da buna G diyeyim. Bunun ağırlığı bu kadar. Ama buraya dikkat edin. Batan hacim ne kadar? 2V kadar. Aynı cisim olduğu için D kalabilirim. Dolayısıyla buraya etki eden kaldırma kuvveti F2 diyelim. F2 de ne olacak? 2V çarpı 3D çarpı G kadar değil mi? Bu neye eşit? Dikkat edin. GX artı Y'ye eşit. L yazdık ama Y'ye eşit. Çünkü aşağı doğru ne var? GX artı GY var. GX'e ben ne dedim? G dedim. Yani şurası ne? 6V D G. Şuraya G demedik mi? 6G eşittir. Ne biçim bir şey yazdım?
6G eşittir GX'in ağırlığına ne dedik? G dedik. Eşittir G'ye. Buradan G'ye ne çıkacak? 5G çıkacak. 5G ise X de G ise o zaman cevabımız ne olacak? 1 bölü 5 olacak. Taşma seviyesine kadar öz kütlesi 3 gram bölü santimetre olan sıvı dolu kaba gençler bir cisim bırakılıyor. Edemem 2 saat okuyayım. Taşan sıvının hacmi 20 santimetre küp olduğuna göre, bazen böyle şive konuşuyoruz, edemiyorum okuyayım. Sıkıntı yok değil mi? Yoktur ya, beni anlıyorsunuz yeter. Dolayısıyla gençler taşan sıvının hacmi 200 santimetre küpse demek ki batan hacim 200 santimetre küptür. Bu şimdi taşan sıvının ağırlığı gençler FK'ya eşit değil miydi? Bakın dikkat edin, ağırlığı. Ağırlığı yani ne? 200 çarpı 3 çarpı 10 ne oldu? 6000 gram santimetre küp bölü ne? Gram santimetre küp bölü ne oldu? Ne geldi? Buradan metre bölü saniye kare geldi. Pardon. Ne geliyor? Şurası santimetre küp. Şurası 3 neydi? Gram santimetre küp. Bu da ivme metre bölü saniye kare. Neden böyle bir şey yaptığımı birazdan göstereceğim. Yani ne oldu? Gram çarpı metre bölü saniye kare 6000 ağırlığı gençler. Kütlesi diyorsa 6000 ağırlıksa M çarpı G ağırlık değil miydi? 6000 ağırlıksa o zaman G'ler giderse şuradan 0 gidecek. Kütlesi 600 oldu. Hacmi değil batan hacmi 200 gitti. Cisme etki eden kaldırma kuvveti 6 Newton'dur. Gençler Newton'un açılımı nedir? Kilogram çarpı metre bölü saniye kare. Benim burada bulduğum neydi? Gram metre bölü saniye kare. Dolayısıyla ben bu 6000 değerini burayı 1000'e bölersem kilogram metre bölü saniye kare yapmaz mıyım? Dolayısıyla 1000'e böldüğümde 6000'e 1000'e böldüğümüzde 6 gelecek ve cevabımız 1 ve 3 olacak. G ağırlığında V hacimli bir cisim taşma seviyesine kadar su dolu kaba yavaşça bırakılıyor. Buna göre aşağıdaki verilen durumlardan hangisi gerçekleşmez? Kaptan G bölü 3 ağırlığında V hacminde su taşabilir. G bölü 3 ağırlığında. Gençler bu eğer batarsa ağırlıktan daha az sıvı taşırmayacak mı? Taşacak. Zaten kendi hacmi kadar sıvı taşıyacak. Bu doğru olabilir. G bölü 2 aynı olay. A şıkkı ile B şıkkı aynı. Ağırlığından daha az sıvı taşırabilir çünkü batarsa. Kaptan G bölü 2 ağırlığında V bölü 2. Dikkat! G bölü 2 ağırlığında oluyorsa kesinlikle batıyor mudur? Ama V bölü 2 nedir? Şurada yüzüyor durumundadır. Burada olsaydı gençler ağırlığı kadar sıvı taşıyacaktı. Dolayısıyla C şıkkı kesinlikle gerçekleşmez. G ağırlığında yani kendi ağırlığında V hacminde. Askıda kalırsa evet. Bak bu askıda durumu. Şimdi şunlar batan. Hemen yazalım. Şunlar batma durumu. Şu askıda kalma durumu.
Şu da bu da yüzme durumu. Dolayısıyla gençler C şıkkı kesinlikle olamaz. Deniz altlarının içinde su sarnıçları vardır. Su sarnıçlarında basınçlı hava bulunur. Denizaltı dibe dalmak istediğinde bu sarnıçlar suyla dolar. Yüzeye çıkmak istediğinde ise sarnıçlar su ile boşaltılır. Şekil 1'de G ağırlığında denizaltı, bakın dikkat edin. Şekil 1'de G ağırlığında, burada su yok. Şu an su yok. G ağırlığında sarnıcına su doldurduğunda ne olacak gençler? Bakın bunun ağırlığı artık G artı su oldu. Yüzen cisimlerde etki eden kaldırma kuvveti ağırlık kadar, yani G kadar. Ama burada asıda kalan cisimlerde gene ağırlık kadardır ama bu sefer artık içine su aldığı için G artı G su, yani suyun ağırlığı olacak. Şekil 1'de deniz altına etki eden kaldırma kuvveti G kadardır. Evet. Şekil 2'de deniz altına etki eden kaldırma kuvveti G kadardır. Hayır, G artı suyun ağırlığı kadardır. Şekil 2'de denizaltının ortalama öz kütlesi deniz suyunun öz kütlesine eşittir. Şimdi ortalama öz kütle dediği nedir? Aldığı suyla kendi öz kütlesinin ortalamasıdır. Dolayısıyla bu cisim askıda kalıyorsa, yani denizaltı askıda kalıyorsa öz kütleler birbirine eşittir. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olacak. Düşey kesiti şekildeki gibi olan su dolu kapta yüzmekte olan tahta parçası üzerinde demir bilye dengededir. Demir bilye tahtanın üzerinden alınarak suya bırakıldığında su yüksekliği ve kap tabanındaki su basıncı P su nasıl değişir? Bakın kap tabanındaki su basıncı diyor. Kabın zemine uyguladığı basınç deseydi ayrı, kap tabanındaki su basıncı dediğinde ayrı. Kabın zemine uyguladığı dediğinde gençler ne olacak? Bize aslında ağırlıktan bahsediyor demekti. Yani katı gibi düşünecektik ama bu durumda sadece suyu düşüneceğiz. Dolayısıyla bakın şimdi gençler şöyle bir şey söyleyeceğim. Kaldırma kuvveti batan hacimle orantılı mıydı? Evet. Batan hacim yükseklikle orantılıdır. Dolayısıyla kaldırma kuvveti ile yükseklik doğru orantılı mıdır? Yani şunu diyebilir miyiz gençler? Eğer kaldırma kuvvetindeki değişim neyse yükseklikteki değişim de odur. Dolayısıyla yüzen bir cisim batsa bile kaldırma kuvveti G'den az mı olacak? Evet. O zaman kesinlikle burada kaldırma kuvvetinin artma durumu gerçekleşemez. Kaldırma kuvvetinin artma durumu gerçekleşmiyorsa o zaman yüksekliğin artma olayı gerçekleşemez. Dolayısıyla yükseklik artmıyorsa basıncın artma olayı gerçekleşemez. Dolayısıyla bak artar, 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 artar. Şıklar gitti. Dolayısıyla ne kaldı elimizde? C ile E kaldı. Ne olmuş sonunda? Bak ilk durumda burada ne var? Dikkat edin. G demir artı G tahta var değil mi? Yani kaldırma kuvveti toplam GK ile G demirin, yani tahta ile demirin ağırlığına eşittir. Ama ben demir bilyeyi bıraktım buraya.
Şimdi buraya etki eden kaldırma kuvveti gene tahtanın ağırlığı kadar. Ama burada kaldırma kuvveti G'den küçüktür. Dolayısıyla kaldırma kuvveti ne oldu? Azaldı mı? Azaldı. Azaldıysa o zaman yükseklik de azalacak mı? Azalacak. Yükseklik azaldıysa basınç azalacak. Azalacak ve cevabımız azalır azalır olacak. Bir kapta suya buz parçaları atıldığında bütün buz parçalarının suda yüzdüğü görülüyor. Bu bir süre sonra buz parçalarının tamamı eridiğinde H yüksekliğinin değişmediği görülüyor. Şimdi gençler zaten buzun özel bir durumu vardı. Bilmiyorum daha önce anlattım mı? Bence anlatmışımdır. Şimdi gençler buzun öz kütlesi nedir? D buz 0,9'dur. D su 1'dir. Gençler bakın 1'e 9 oranı yani 10'a 9 oranı var. Yani su buza gençler 10V'lik bir buz suya döndüğünde 9V'lik bir suya döner. Ayrıca 1'e 9, 1'e 0,9 oranı varsa yani 10'a 9 oranı varsa buzun gençler her zaman batan hacmi 9V'dir. Askıda kalan kısmı yani dışarıda kalan kısmı V kadardır. Batan hacim kadar sıvının yerini değiştiriyorsa mesela ben buzu attığımda H 9V kadar yer değiştirecek. Ben bunu erittiğimde gene 9V'lik bir suya dönecek. Dolayısıyla değişen bir şey olmadı. Değişen bir şey olmadıysa yükseklik değişmeyecek. Dolayısıyla buz parçaları erirken hacmi azalmıştır. 10V'lik bir buz 9V'lik bir suya mı döner? Evet. Suyun öz kütlesi buzun öz kütlesinden büyüktür. Zaten yüzüyorsa kesinlikle doğrudur. Buzun her parçasına etki eden kaldırma kuvveti her birinin ağırlığına eşittir. Yüzen cisim oldukları için ağırlığı kadar kaldırma kuvveti uygular. Cevabımız doğrudur ve 1, 2, 3 olacak. Taşma seviyesine kadar 2D öz kütleli X sıvısı ile dolu şekildeki kaba D öz kütleli Y cismi bırakılıyor. D öz kütleli Y cismi geldi, ne oldu? Hop burada hemen yarısı ya da öz kütlesi yarısı olduğu için diyelim ki bunun hacmi 2V olsun. V'ye V batma oranı olacak. Dolayısıyla buraya akan sıvı V hacminde kaldırma kuvveti kadar yüzdüğü için yani aynı zamanda Y'nin ağırlığı kadar. Dolayısıyla burada ne oldu? Ağırlaşma olmaz. Taşan sıvının hacmi Y'nin hacmine eşittir. Yanlış. Y'nin kütlesine eşittir. Doğru. Y cisminde kapta ağırlaşmaya neden olmaz. Doğrudur. Ne dedik? Y'nin ağırlığı kadar sıvı taşar. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 olacak. Gençler bu soru benim beğendiğim bir sorudu. Gerçi tüm soruları beğeniyorum ama bu soruyu ayrı bir beğendim. Düşey kesiti şekildeki gibi olan dengedeki sistemde sürtünmesiz piston üzerindeki demir bilye sıvıya bırakılıyor. Demir bilyenin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyük olduğuna göre kaptaki gaz basıncı PG. Zaten bak ben demir bilyeyi pat içine attım. Bu piston hemen yukarı çıkacak mı? Üstündeki ağırlık yani basınç azaldı. Dolayısıyla gazın zaten basıncı azalacak. Geldik buraya. Kabın sıvı içinde kalan kısmının yüksekliği H1.
Sıvı yüksekliği H2. Zaten ne dedik? Az önce eğer batıyorsa sıvı yüksekliği yani kaldırma kuvveti, toplam kaldırma kuvveti azalacak. Dolayısıyla yükseklik azalacak. Bak yükseklik azaldı. Hangi yükseklik? H2 azaldı. H1 zaten hiçbir şey söylemesen, fizik bilmeseniz bile bilmeniz lazım. Neden? Çünkü cismin üstü, bak şurada mesela elim şöyle diyeyim. Bu fareyi ben suyun içinde bıraktım. Üstünde bu cisim var. Ben bunu aldım, bu otomatikman hafifleyip yukarı doğru çıkmayacak mı? Dolayısıyla ne oldu? Bu da azaldı. H1 yani batan hacim de azaldı. Bakalım burada azalır. Şurası komple azalırmış. Burada bir tane azalır var gerçi. Ondan sonra ne oldu? Sıvının bu sıvı mı gaz mı? Büyük ihtimalle gazdır şurası. Gazdır. Çünkü burada bize gazı vermiş. Üstündeki bilyeyi attık. Bunun hacmi arttı. Hacmi arttıysa basıncı da azalacak. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Tersanede üretilen TCG Anadolu kontrolleri yapılmak üzere denize indiriliyor. Su üzerinde şekil 1'deki gibi dengedeyken bir süre sonra şekil 2'deki geminin çapası denize bırakılıyor. Ne oldu? Bak dikkat edin. Buradan buraya geçerken ağırlık azaldı. Dolayısıyla ağırlık azaldıysa buradan buraya geçerken kaldırma kuvveti azalacak değil mi? Çünkü sistemden çapa çıktı. Dolayısıyla şekil 2'de etki eden kaldırma kuvveti şekil 1'e göre daha küçüktür. Evet. Gemiye etki eden kaldırma kuvveti her iki şekilde de eşittir. Hayır, küçüldü zaten. Şekil 2'de gemiye etki eden kaldırma kuvveti geminin ağırlığından küçüktür. Gençler olabilir mi? Gemiye etki eden kaldırma kuvveti geminin ağırlığı kadardır. Toplam kaldırma kuvveti deseydi belki evet ama dolayısıyla kaldırma kuvveti ağırlığı kadar olacak. Cevabımız yalnız 1 olacak. Ata eşit hacim bölmeli X sıvısını kendi içlerinde türdeş D1 ve D2 sıvılarına bırakıyor. Şimdi her ikisinde de yüzüyor gençler. Buraya dikkat edin. Her ikisinde de yüzüyor ve her ikisinde de ağırlığı kadar kaldırma kuvveti etki etmeyecek mi yüzdüğü için? Dolayısıyla hocam burada etki eden kaldırma kuvveti 2F batan hacimle orantılı. Burada F diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü gençler sıvılar aynı sıvı değil. Yani buradaki 2V D1 iken burası V D2. Demek ki buradan ne çıkar ortaya? 2D1 eşittir D2'ye. Çünkü D2 her halükarda D1'den büyüktür. Zaten X D2'de daha az batmış. Her iki sıvı tarafından cisme uygulanan kaldırma kuvveti birbirine eşittir. Gençler batan hacimler böyle olsa da öz kütle dengeliyordu. Dolayısıyla yüzen cisimlerde zaten kaldırma kuvveti ağırlık kadardı. Dolayısıyla doğrudur. Her iki sıvının öz kütleleri birbirine eşittir. Hayır, zaten bunu ortaya çıkarttık. X cisminin D1 öz kütleli sıvı içinde batan hacmi daha büyük olduğundan sıvı tarafından uygulanan kaldırma kuvveti daha büyüktür. Bu da yanlıştır. Zaten 1 ile tezattır. Dolayısıyla cevabımız yalnız 1'dir. Gençler kaldırma kuvvetinin de sonuna geldik. Son videomuzda çektik. Sorularla pekiştiğini düşünüyorum. İnşallah daha artık soru kaçırmazsınız kaldırma kuvvetinden. Öyle umuyorum. Geç saat oldu. Benim de uyumam lazım. Kendinize çok çok iyi bakın. Çünkü gençler dürüst olayım. Şu an saat 2. Ve ben hala video çekiyorum. Artık yoruldum. Belki gözlerim orada belli oluyordur ama gerçekten ekranda küçük duruyorum. Gençler kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sonra videoyu beğeniyorsunuz. Sonra ne yapıyorduk? Bir sonraki videoda görüşüyorduk. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.